Dede bırak bakayım dede ye.
Aman yavaş. İnci, Ecrin ablan sallayacak seni. <laughs> Yaşasın. Ay yaşasın. <laughs>
Güzel mi?
Yavaş anneciğim, çok hızlı oldu onun için, tamam. O daha bebek.
İnci ayakların geliyor, ayakların geliyor.
İnci sen bebek misin?
Kız kız kız.
<laughs>
Abla. Abla. Bibi.
Baby daha o ablası.
Evet bebisin.
Yavaş, kayacak alttan şimdi. <laughs> İnci gözlüklerin de çok şekilmiş anneciğim.
Sen sallama, sen çok sallıyorsun.
Kim aldı sana bunları?
Baba.
Baban mı aldı? Çok güzel almış ya. Çok tarzsın. Aa, bu devenin bir de kaydırağı varmış. Ecrin ablası yukarı çıktı.
Kaydırağı nerede be?
Hadi kay, seni de çekeyim Ecrin. Hadi kay bakalım.
Çok büyük.
Çok mu büyük? Bence değil değil, gelebilirsin.
Evet. Ama ben korkuyorum.
Gelebilirsin, ne olacak, burada oturacak yeri var zaten. Sabit kalırsın orada. Hadi bakalım, bir, iki, üç. Yaşasın. <laughs> Gördün mü, korkacak hiçbir şey yokmuş. Çok güzel kaydın. İnci şimdi karpuz yemek ister misin biraz?
Evet.
Karpuz. Ecrin ablanla beraber yemeyecek mi? Neden?
Bunları siz karpuzu nereden buluyorsunuz Allah aşkına ya?
Bak bir, birazcık karpuz ye, sonra bir daha sallanalım. Tamam mı?
Hadi bakalım, gel gel gel.
Tamam mı? Hoppa!
Yaşasın, hoppa. <laughs> Ablasına çarpıyordu.
Bekle, bekle, bekle.
Hadi bakalım şimdi piknik yap. Hop hop. Hadi gel şimdi piknik yapmaya gidiyoruz, gel.
Cicim anne.
Gel, gel.
Nereye? <laughs>
Çimenlerin üstü.
Gel kaydıraktan kay, gel.
Çimen burada mı oturacağız yoksa orada mı?
İnci, gel kaydıraktan kay, gel buradan.
Mantar evde oturabiliriz bence.
Tamam, dur bir dakika.
Bence yerde oturalım.
Burada çünkü yere serecek bir şeyimiz yok ki yanımızda. Almamışız. Nereye gidiyorsun?
Kaydıraktan kay.
Bu çok büyük değil mi sana?
Dur, dur.
Ama bu çok büyük İnci.
İnci sence de büyük değil mi bu?
İnci ama bu çok büyük.
Hadi kay da görelim hadi.
Sana göre değil bu.
Tamam hadi kay da görelim, belki kayabilir ablası. Öyle örnek olma ama. Tamam.
Yani.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Hadi.
Tamam, önüne bak, önüne bak sen, önüne bak, yukarı bak.
Ay benim kızım kocaman bir kaydırağa çıkıyor ya.
İnci ama bu sana çok büyük.
Kocaman bir kaydırakmış ya.
Aferin sana.
Aa, tırtıklı mı o demirler?
Ne?
Bye bye.
Dur diye, evet, bay bay,
İnci
<laughs>
hadi.
hadi İnci.
Tut bakalım yukarıya.
Hadi bekliyoruz hadi.
Ben seni
Hadi.
Tırtıklı geldi demirler.
Hop dedik. Heh.
<laughs> Hadi bakalım.
tutacağım seni, korkma.
Hadi kay da görelim.
Kaç sen, kaç sen, sen.
Dur anneciğim. Heh.
Hadi gel.
Sıcak mı? Değil anneciğim, oturabilirsin.
Değil, değil, dedim gel, gel. Otur, otur, otur.
Yavaş, dikkatli ol. Bekle, bekle, bekle.
Hayır, hayır.
Yanında değiliz ya. Dur ben geleyim yanına.
Dur bekle. Dur, dur, dur.
Dede sen aşağıdan tut inciyi. Hadi gel. Geldim. Sıcak mı geldi? Güneşten ısınmış olabilir anneciğim, evet. Otur bakalım.
Otur, otur.
Hadi bırak bakalım.
Gel.
Hadi. Bekle şimdi, bekle.
Gel.
Bir, iki, yaşasın.
Gel. Hop dedik.
<laughs> Kocaman bir kaydıraktan kaydık.
Kayacak mı bir de? Kayacak bir de?
Çok güzel oldu.
Kayacak bir de?
Bir daha mı kayacaksın?
Ben kayayım.
Hadi bakalım siz beraber kayın o zaman, ben aşağıdan bekleyeyim sizi. Hadi çık bakalım. İnci çabuk ama ablana yetişmen lazım.
Koş İnci koş.
İnci hadi ablana yetişmen lazım hızlı.
Ben de geliyorum.
Hadi hadi gel gel çabuk çabuk.
Bakalım.
Şimdi bekleyin. Bekleyin tamam mı? Ben aşağıya ineyim. Bekle ben aşağıya ineyim. Ablanla beraber burada birlikte kayın. Bekle anneciğim.
Evet sen. Sen aşağı in, ben arkandayım hadi.
Bekle bekle bekle. Kaydı mı ya? Yakalayamadım İnci'yi.
Bir kere daha, bir kere daha.
<laughs> Hadi kay bakalım kay.
Bekleyin.
Ecrini çekeyim. Yaşasın.
İnci.
İnci başka. Aa İnci hav hav var. Aa burada da köpek salıncağı mı varmış ya? Ablası İnci binmek istiyor. Ay burada da hav hav varmış. Çok güzelmiş bu park.
Gel, sen bana otur. Gel, gel otur, otur.
Hadi bakalım. Hop.
Tut ayağını.
İnci yanında ne var gördün mü?
Hava hava yanında.
Bakar mısın bu tarafa? Bu kocaman bir hav hav ya. Çok komik.
Dedim.
Abla abla.
Evet, hava hava evet.
Hav hav hav. Evet.
Ha, tutun bakayım şimdi sen tutun.
Hadi demirlerden tutun da sallan. Ay çok güzel.
Abla.
Ablası sallanıyor İnci. Yakalama sakın.
İnci. İnci ben köpeğin üstündeyim.
<laughs> Hav havın üstüne mi çıkmış?
Mim.
Sen de mi çıkacaksın? Aa, o zaman sallanmaman lazım, yavaş.
Bekle.
Hav havda da mı kaydırak var yoksa? Yaşasın.
Abla.
Ama sen bu demirden nasıl çıkacaksın İnci? Bu demirden biraz çıkman zor sanırım.
Beni ben çıkabilirim ben
Evet sen büyüksün, ablasın sen.
Ama ben birazcık da
Ama deden yardım ederse kardeşin de çıkabilir.
Onları vazgeçebilirim.
Huhu, hop. <laughs> Poposunun üstüne düştü.
Hadi bakalım.
Hadi kay bakalım sen de. Buradan biraz hızlı kayıyor galiba.
Orada duruyor ya.
Birazcık hızlı kayayım da.
Gel.
Hadi bakalım, canın acıdı mı?
Ayağını uzat, ayağını uzat, uzat ayağını.
Acıdı mı canın? Tamam.
Sadece benim acıdı biraz.
Kıyamam sana. Şuraya çarptın sanırım.
Hı. Nereye çabuk?
Eciş biraz hızlı kaydı.
Evet.
Gel.
Hop yaşasın. <laughs> Tamam dikkatli ol.
Öyle miydi?
İnci hadi bay bay yap bir.
İnci bak.
İnci.
Gel burada.
Hı hı.
İnci bir bak buraya bir. Bak burada ne var?
Bir bakar mısın? İnci çok değişik yerlere gitmeye çalışıyor.
Orası çok biraz büyük de şuraya gireceğim ya.
Hadi bakalım.
Ne?
Aa, buraya ne güzel yapmışlar ya. Kapadokya evleri gibi olmuş. <laughs> Değil mi İnci?
Şuraya gireceğim ben.
Sen de mi gidiyorsun? Sen de mi gidiyorsun? Hadi bakalım. Aa, kaydırak her yerde ya. Yavaş bir tanem. Aferin sana.
Dede.
Deden de geliyor. Gel bakalım. Bak bak Ecrin ablan nereye gidiyor?
Dede.
Bay bay.